Merhaba sevgili aslan burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız bizim burcumuzda gerçekleşecek olan, e, yani dört Ağustos'ta gerçekleşecek olan Aslan Yeni Ayı enerjilerimize bakacağız. Bakalım hangi enerjilerde olacağız? Yükselen burcu aslan olan, Güneş burcu aslan olan ve Ay burcu aslan olan tüm aslan burçları niyetlerinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım iki hafta sürecek olan etkisinde olacağız iki hafta boyunca. İki hafta boyunca hangi enerjilerde olacağız? Evrensel kartlarımız bize e, bir mesaj göndersin. Şimdi sevgili izleyicilerim, bakın zaten Güneş bizim burcumuzu temsil ediyor. Zaten bir de e, Aslan burcunda dolunay, yeni ayımız. Biz de Aslan burcuyuz. Bu şekilde <laughs> çok güzel bir kombolamışız. Güç, başarı, aydınlanma, pozitiflik, ego, baba figürü, böyle enerjilerde olacağız. Bu enerjilerle ilgili gündemlerimiz olacak. Bu e, iki hafta boyunca sevgili izleyicilerim. Ama çok güzel değil mi? Hem güneş, e, güneşin e, enerjisiyle birlikte Şems, güneş, hem de e, her konumuzun sanki bir aydınlığa kavuşacağı gözüküyor. Başarılı, güçlü bir enerjilerde olacağız. Ben çok sevdim. İnşallah bunu güzel bir şekilde kullanmayı nasip eder Rabbim. Şimdi bir de ay kartımıza bakacağım. Hangi ayın etkisi altındayız? Hangi enerjilerdeyiz? Ay kartlarımızdan destek almak istiyorum. Evet sevgili burçtaşlarım, ilk önce enerjilerimizi okuyacağım. Daha sonra yorumlarımızı yapacağım. Duygular kabarıyor. Demek ki böyle çok duygusal yaklaşımlarda bulacağım, bulunacağımız, çok duygusal bir e, enerjilerde olacağımız sanki bir e, enerjideyiz. Ve spiritüellik ile uygulanabilirliği dengeleyin demiş. Sanki böyle hislerimiz çok kuvvetli olacak. Böyle spiritüelliklerle ilgili e, böyle bizlerde bir aydınlanma, bir gelişme, belki bu yönümüzü kullanma, böyle bir e, bir şeyler yaşayabiliriz. Bu enerjileri akıtılacağı gözüküyor ve bir de tahattünüz sınanıyor diyor. Sanki böyle bir konuda sınanıyor gibi gözüküyoruz sevgili izleyicilerim. Şimdi iş, meslek, kariyer kartlarına bakalım. Böyle hani bu iki hafta boyunca böyle enerjilerde olacağız ve bu enerjilerle birlikte neler yaşayacağız? Bize minicik bir öngörüde bulunsun kartlarımız.
İş, meslek, kariyer kartlarımıza bakıyorum. Şunu böyle mi koyacaktım? Evet. Evet sevgili burçtaşlarım. Toprak sekizlisi becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken ne varsa her şeyi öğrenme, okulu geri, okula geri dönme. Eğer bu sıralar öğrenmemiz gereken bir şey varsa öğreneceğimiz gözüküyor. İşle ilgili, kariyerle ilgili bir eğitim alma fırsatı yakalayabiliriz. Ee, belki yeniden bir eğitim fırsatı, işimizle ilgili e, ya da yeni bir öğrenme, bir şeyleri yaşayacağımız gözüküyor ama bir şeyler öğreneceğimiz gözüküyor. Ee, diyor ki hani sen bunu öğreneceksin, biraz zaman ve çaba sarf edeceksin ama becerikli işin ödüllendiriliyor diyor. Bunun ödülünü alacaksın her neyle uğraşıyorsan demiş. Suası ise aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva, size yeni bir iş kapısı, yeni bir iş, yeni bir kariyer, yeni bir çalışma alanı, yeni bir belki e, grup çalışması, yeni bir e, ne olabilir, yeni bir proje. Yani bir yenilik gözüküyor sevgili izleyicilerim ama böyle çok sevdiğimiz, aşık olacak şekilde böyle aşk derecesinde çok sevdiğimiz tutkulu bir işe başladığımız gözüküyor. Her neyle uğraşıyorsak böyle bir yenilik var hayatımızda gözüküyor. Hava altılısı ise işler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu seyahate çıkmak. Belki işleri yoluna koyup tekrardan artık bir düzenledikten sonra yarım kalan işlerimizi bir tatile çıkabiliriz, iş tatiline çıkabiliriz veya e, böyle kendimizi dinlendireceğimiz, bir rahatlayacağımız bir zaman dilimi olacak bu iki hafta içerisinde. Artık bir şeyleri başlatma zamanı gelmiş sevgili izleyicilerim. İşler yoluna giriyor diyor. Neyle zorlandıysak burada bir zorlanma yaşayacaktık ya hani sanki bir şeyler öğrenmek için. Onun meyvesini toplayıp rahatlayacağımız gözüküyor. Şimdi bir de eğitim hayatımıza bakalım. Güneş çıkmış. Eğitim hayatında sanki bir aydınlanma var sevgili izleyicilerim. Oo, bir haber mi bekliyoruz?
Ay ay ay, bir haber bekliyoruz galiba ama e, o haberleri biraz böyle askıda kalacağı gözüküyor. Biraz daha zamanı varmış. Biraz daha bu acıyı, işkenceyi çekeceğiz eğitim konusunda. Tamam, aydınlanıyoruz. Neye aydınlanabiliriz? Önümüz açık, yolumuz e, parlak. Yani her şeyi görebileceğiz artık. Hangi yöne doğru gideceğimizi, kariyerimizi hangi yöne doğru yapacağımızı, okulumuzu ne, neyi seçeceğimizi veya artık okulu seçmişizdir. Belki onlar açıklanacaktır. E, gidip okulumuzu ziyaret edebiliriz, bölümlerine bakabiliriz, derslerimize bakabiliriz, hangi dersleri alacağımıza bakabiliriz. Bir şeyler de artık netleşeceğimiz gözüküyor. E, yalnız e, biraz sorumluluğumuz fazlalaşacak, fazlalaşacak da sanki gözümüz bir şey görmeyecek gibi. E, hani bu eğitim yönünden artık o kadar çok sorumluluk, hani onu araştır, bunu araştır, okula git, nerede olduğuna bak, hangi il, hangi şehir, hangi okul. Böyle biraz sanki eğitimle ilgili yorulacağımız gözüküyor. Benim yaş grupları biraz küçük olduğu için hani lise altı izleyenim yok gibi gözüküyor burada. Varsa alta yorumlarda yazabilirsiniz sevgili izleyicilerim. İstatistikler çok küçük olduğu için belki göstermiyordur. O yüzden hani diğer eğitimleri söylemiyorum. Daha çok sanki liseden başla, şey, liseyi sonlardan başlamış gibi oldum. Her ne yönden hani e, lise tercihleri, sınavlar oldu. Onları söyleyecek olsam da belki liseye başlayacak olan izleyicilerim de varsa orada e, güzel gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Bu senenin biraz yoğun geçeceği gözüküyor. Aslında sene diyorum ama okul için hazırlanacağınız bu e, iki haftalık dilimde bir şeyleri hazırlamak için yorulacak olabilirsiniz. Yoğun bir tempo gözüküyor sizde, bir şeyleri kendinizde rahatlatmak için ama her konunuz artık e, hani kafanızda takılı kalan her konu aydınlığa kavuşacak diyebilirim. Hangi yaş grubunda eğitim alıyorsanız, ben biraz daha küçüklere değindim ama öyle yorumlarda yazdığınız için bazı yorumlarda her yaşta sonsuza kadar okuma şansımız vardır. O yüzden her okuyanın e, sorumluluğunuzun artacağı, biraz yoğun tempoda geçireceğiniz bir iki haftalık zaman dilimi var. Burayı sadece söyleyip hatırlatmak istedim. Tekrardan e, sevgili izleyicilerim, şimdi bir de sağlık bakalım. İki hafta boyunca sağlık durumunuz ne alemde olacak? Bir göz atalım kartlarımıza. Evet sevgili izleyicilerim.
Sevgili burçtaşlarım, sanki böyle e, uzun kemiklerinizin ağrıdığını görüyorum burada. Hani uzun bacaklar, kollar, biraz başınız ağrıyor gözüküyor. Ee, biraz inatçı bir ağrılarımız varsa bunları sanki kalkıp da artık yeter ya <laughs> diye bir şeyleri, artık bir şeyleri toparlama zamanı geldi. Neden sürekli bir yerlerim ağrıyor? Kalkıp bir sanki bunun çaresine bakayım dediğiniz şeyde artık bu ağrılara bir son vereceğiniz gözüküyor. Belki başınız, dişiniz ağrıyordur, kemikleriniz. Yani bu konularda artık sonlandıracağınız gözüküyor. Gidip tedavi olayım da bitireyim dediğiniz bir sonlanma yaşayacaksınız. Evet, şimdi ise bir de ilişkilere bakalım. İlişkiler ne alemde? Evet, ilişkilerde sanki e, ilişkilerde uyum içinde olacak gibi sevgili izleyicilerim. İki tane kart gelmiş. Tamam, başka almama gerek kalmadı. İlişkilerimizde kartları ters mi almışım? Ben ters yorumlamayı pek sevemedim. Hoşlanamıyorum. Zaten yeterince kötü anlamları var. Bir de tersten tersten söylemeyelim. Ee, sevgili izleyicilerim, ilişkilerimiz yoluna gitmiyorsa, yolunda değilse, böyle bir inişli çıkışlı, kavgalı, gürültülü bir ilişkimiz varsa, bu sıralar öfke enerjilerindeysek artık bizim için sanki bir uyum vakti geldi gibi gözüküyor. Bir aldatma da var galiba. Sanki birileri bir sahte maske takıyor gibi gözüküyor burada. Bir maskelenmiş birinin bir şeysini yakalıyor gibi sevgili izleyicilerim. Eğer aldanma, aldatma, aldanılma gibi bir durumumuz varsa ilişkilerimizde, evliliğimizde e, böyle sanki bir şey dengeye oturuyor ya da nasıl desem bir şeyleri sanki yakın mercekten görüyorsunuz da kafanızdaki o sorunlar rayına oturuyor gibi. Hani düşünüyorsanız acaba aldatılıyor muyum diye düşünüyorsanız netleşecek bu konu sizin için. Ee, bir sanki netleştikten sonra bir yollar açılıyor sevgili izleyicilerim. Sanki bir mahkeme ya da muhakeme yapacaksınız. Ya mahkemeyle ilgili bir konularınız var ya da muhakemeyle ilgili bir konularınız var. Ee, bu konuda sanki bir orta yolu bulacaksınız gibi. Bakın bir de aile sorunlarını şifalandırın diyor. Ailenizle ilgili veya da partnerinizle ilgili bir sorunlarınız varsa sanki şifalanacak gibi gözüküyor. Bir uyum sağlayacaksınız. Bir şeyler kafanızda daha da netleşecek. Konuşacaksınız ya muhakeme yapacaksınız. Hani konuşacaksınız, aldatılıyor muyum, aldatılmıyor muyum? Sürekli kafanızda bir şey varsa ya da bir ipucu buluyorsanız, arıyorsanız bu nedir diye bir şeyleri aklınızda takılan şeyleri oturup konuşacaksınız gibi gözüküyor.
E, birçoğunuz da sanki e, bu konulara bir şifalandırma, bir sonlandırma gibi gözüküyor. Yani sonlandırmayla da şifalanılabilir ama daha çok uyum halinde gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bir kafa kafaya verip uyumlu bir şekilde konuşacağınız gözüküyor. Bir de finansal ve kariyerle ilgili güzel gelişmeler olacak ilişkinizde. Belki birlikte iş yapıyorsunuz, belki birbirinize ihtiyacınız var, belki de e, hani kariyerinizin sanki iş etkiliyor gibi bir şeylere odaklanamıyorsunuz ilişkinizden dolayı da e, böyle bir aranızda belki kariyerle ilgili, parayla ilgili maddi manevi bir fark da olabilir aranızda. Bundan dolayı da sanki bir ilişkinizde problemler olabilir. Evliliğinizde böyle problemler de olabilir. Yani burada her şeyi netleşip göreceğiniz gözüküyor. Bakın mercek çıkmış. Mercek altına alıyorsunuz ilişkinizi ve kafa kafaya verip mahkeme yapıp muhakeme yapıp neyin ne olduğunu her şeyi bir şekilde şifalandırdığınız gözüküyor. Şifalanan bir ilişkimiz olacak. Artık ne yöne doğru şifalanacak? Daha çok uyum dedim ama tekrar tekrar söylüyorum. İyi yöne doğru sanki bir olumlu konuşmalar gerçekleşecek de e, hayatınızın, ilişkinizin, ilişkinizin gidişatına bir yön belirleyeceğiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, bu e, yeni ayki enerjilerimiz bu yöndeydi. Bir şeyleri e, çok duygusal olacağımız, duygu karmaşasında daha romantik olacağımız, birçok yönde aydınlanacağımız. Bakın burada Şems de vardı, güneş, aydınlanma. Bazı konularda bir şeyleri başaracağımız, aklımızdaki sorunları çözeceğimiz güzel şeyler. Aslında çok güzel gelişmeler olacak. Umarım bu enerjileri güzel yönetmek bizlere nasip olur da hayatımızı bu şekilde güzelleştirirken kolaylıkla olacağı gözüküyor çünkü. Kolaylıkla yolları kolaylıkla yapmayı nasip etsin Rabbim diye toparlayayım. Evet, çok da uzatmayayım. Evet sevgili burçtaşlarım, umarım bu enerjilerle e, güzelce uyumlanmışsınızdır. Uyumlandıysanız ya da uyumlanmak isterseniz de alta aldım kabul ettim diye de yazabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Evet, sizleri çok seviyorum. Bizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. İşleriniz rast gitsin sevgili burçtaşlarım.